Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir ilk kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasını buradan teşekkür ederim. Sunun ürünü adını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Dualis adı verilen bir oyunla beraberiz. Hep beraber gelin inceleme başlasın. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Ne diyor? Müşteri kartı No 17. Hoş geldin. Katılmaya devam etmek için lütfen ismini ve Waiver any claims of mental akıl sağlığındaki herhangi bir hani kötü bir iddiada bulunuyor mu veyahut da fiziksel veya öbür türlü bir hastalığın, rahatsızlığın varsa bu esnada bizim bilgimiz olsun diyor. İsmim Hebele. Aynen Hebele. Bana ne? Hebele olacağım ben. Büyük ihtimalle korku oyunu, ondan bunu soruyor. Bölüm 1. Uyanış. Aynen korku oyunuymuş. Ne yapıyoruz? Kontroller ne? Adam. Adam.
Oh, God.
Adam. O tanrım ne oldu? Neredeyim ben? Anlamıyorum.
What's happening? Where am I?
Kafam patlıyor gibi oluyor falan filan.
I don't understand. It's like something exploded in my head.
Şişmiş patlıyor gibi oluyormuş.
How did I even get I can't panic.
Nasıl ben buraya geldim? Panik olmamalıyım.
I have to look around.
Etrafa bakmalıyım diyor. Bakmak zorundayım diyor. Evet, nasıl kontrol eder? Kontrolünü interaksiyon. Etkileşim. Erişim kodu gir. Ekstra ayarlar. Fonksiyon mevcut değil. Işık aç kapa. Mail aç. İki tane mail gelmiş. Enigma işletim sisteminden adama. Adam. Adam. Projemize hoş geldiniz. Yetkili şirket için aranıyorsunuz falan. Dur. We look forward to. Meraklıyız diyor. Ha. Dört gözle bekliyoruz etkili şirketimiz için, hani çalışanlar için anlamında diyor. Beraber bir dünyayı en iyi şekilde yerine getirebiliriz diyor. Bu ne? Bir ikili sayı sistemi ve küfür mü? Aram bunu çevirsek mi acaba? Ne ifade ediyor ki? Makine dili büyük ihtimalle de bana bir şey diyor. Neyse. İkili sayı sistemini unutmadım ama çeviremeyeceğim şu an. Çıkış.
These messages are for me, but I don't understand anything.
Bu mesajlar benim için gelmiş ama hiçbir şey anlamadım.
It doesn't make any sense. There must be a mistake.
Hiç onlar anlamsız diyor.
How did I get here?
Bu bir hata olmak zorunda. Hata olmalı dedi. Ve konuşmanın yarısı gitti.
Kontroller biraz garip duruyor ama. Aç. Anahtar kartı, bandaj. Nasıl alacağız? Çift tıklıyorum. Tamam. Burada bir şey var mı başka? Mecbur kapıdan geçeceğim. Tamam, anahtar kartı. Envanteri nasıl açıyorum? Ha, tab tuşuymuş. Uzay istasyonundayım. Neredeyiz?
Somebody help me.
Birileri bana yardım... Hayda. Bağırışlar çağrışlar. Terminal. Kapı kapalı. Kapının kilidini aç veya terminali kapat. Kapının kilidi... Terminal bloklanmış. Yöneticiyle iletişime geçin.
I have to find a way to unlock the terminal.
Terminali açmanın, kilidini açmanın bir yolunu bulmalıyım diyor. Okey. Yani neden olmasın değil mi? Ses geliyor ama. Koşturabiliyorum. Buradan geliyor değil mi o ses? Bakayım. Ve dıdın dın dıdın dın garip bir Terminator müziği zannediyorum kafamda çalan şey. Neyse.
Hey, is anyone there?
Orada biri var. Orada biri yok.
Hey, is anyone there?
Orada biri... Ses gelmedi.
Hey, is anyone there?
Biri var mı? Cevap yok. Bu ses ne be? Dırdın dırdın garip gel. Alo.
Somebody help me.
Biri bana yardım etsin. Çok uyuz edici bir ses bu ya. Ve gittikçe yaklaşıyoruz o sese. Bu nedir? Oyunu kaydetmece. He. Açtım. Bu arada bandajımız var. Kullansak ya canımız az bir şey arttırıyor. Tasarruf için pil. Ne alaka? Kilitli. Bandaj. Kullan gitsin bu arada. Dur oraya koyma. Kullan kullan. Başka? Kapı var burada ama şurada bir şey var. Burada da bir kapımız var. Kilitli. Mecbur buradan gidecek o zaman. Açtım. Ne? Tuvalet yazıyor.
Duş ve tuvalet. İşte aynanın içinden bir şey fışkırır gelir. Klasik. Duştayız. Tuvalet. Ha bak şimdi tuvalet kapısını açacağım diye atlayacak üstüme. İyi izle. İyi izle. Kesin. Bak şimdi. Demezse adımı değiştiririm. Allah Allah. Hayret. Genelde klasik hamle olurdu. Diye tuvalete. Ha bu varmış.
This can't be real.
Bu gerçek olamaz, bir çeşit kabus olmalı.
It must be some kind of nightmare.
Olmak zorunda dedi. Adam. Adam adam. Oda 13'e erişim kartı, bir ölü adamın duş odasındaki notu, bir de bıçak. Bıçak. Bıçağı aldık envantere. Tamam. Terminalde kayıt için pil kullanıyormuşum. Tamam, okey. Ben bunu save'i tasarruf diye çevirdim de değilmiş aslında. Şimdi oda 13'e mi gideceğiz? Madem şey var. Ha bir de notu okuyalım. Ne var yazı? The note I found on the pocket of duş odasında bu cesedin üzerinde bulunan işte cüzdanda buldum diyor. Başka bir okunmuyor mu peki? Oku. İlaç dolabı kilitliydi. Bence bu odamda anahtarı bıraktım diyor. Geriye dönemem. Kimse de alamaz onu. Aynen kimse onu alamaz. Pardon. I can't take the... Artık daha fazla onu alamam. Bıraktığım şeyi alamam diyor. I can feel this shit crawling through my veins. Benim damarlarımda sinsice gezen böyle sürünen bir şey varmış. Onun gibi hissediyorum diyor. Bıçağım benimle, onu keseyim gideyim diyor. Ha. Damarını kesmiş herhalde. Ne yaptıysa artık. Kendini bıçaklamış etmiş. Ceset. Ve ilk psikozumuzu gördük. Aynen öyle. Ve cesedimiz yok oldu. Yani aslan. Cesedimiz yok oldu ama üstüne üstlük buradan gitti. Tabi. Tabi efendim. Tabi efendim. Oyt. Gözüm gitti lan.
I think I'm going crazy.
Deliriyorum galiba.
I probably already am.
Bence deliriyorum. Hayır. Başka bir şey. Pili tamam. Terminal yükü falan filan bir şey dedi. Kaydedelim madem. Kullanılamaz mı? Nasıl? Nasıl kullanılamaz ya?
Ha, içine, terminalin içine pil koyuyorsun. Tamam. Şimdi 13 numaralı odaya gideceğiz mecbur. Erişim kartımız var çünkü. Ama işler sarpa saracak. Koyuyorum. Ve geçiyorum. Şu uyuz edici dırr dırr sesinden nefret etmeye başladım ha. Bilgisayara mı oturacağız? Erişim kodu gir. Ekstra ayar. Fonksiyon mevcut değil. Işığı yak. Işığı yaktım. Bu nedir? Dolap. Tornavida ve dolap anahtarı. Kitleyici anahtar. Tornavida ne işime yarayacak bilmiyorum. Belki adamın gözüne sokarız. <laughs> Mail'de ne var? 4 tane mail mi gönderilmiş? Mikolaj'dan Irving'e. Hey, özür dilerim, ben senin dün doğum gününü unuttum diyor. Doğum günü dileğini dilemeni unuttum diyor. Mutlu doğum günleri işte, yeni yaşın kutlu olsun. Tamir aleti Mikolaj'dan yine Irving'e. Benim son tamir aletim tükendi terminalleri tamir etmek için diyor. Ama sen şanslısın ve ben terminali sadece bir tornavida yardımıyla tamir edebilirim diyor. Sen bu esnada doğruca, yani dikkatli bir şekilde düşünmelisin yapacağın hamleleri falan gibisine diyor. Bir çift dikkatsiz hareketler devreyi kısa devre haline getirebilirmiş. Ne oluyormuş diye bir mail daha. Bir şeyler oluyor. Benim kafam iğnelerle deliniyor gibi hissediyorum diyor. Ben neredeyse bayılıyordum. Bilinç kaybına uğruyordum. Hani bilincim gitti neredeyse diyor. Bayılıyordum anlamına geliyor kısaca. Ne oldu komplekste diyor. Değişiyorlar bir şeyler. Neden alarm sesleri varmış? Ne bileyim. Ben feverish. Feverish neydi ya? Dur şunu çevireyim geleyim. Evet geldim. Benim ateşim ateşli, yani ateşim ben bildiğiniz hastalık anlamındaki ateşim var gibi diyor. Kafam karışıyor diyor. Allak bullak olduğum kafam diyor. Benim biraz ilaç almam lazım. Umarım ki onlar halen de onlar halen de bir dolabın içinde, duş odasındaki, yani banyoda duş odasında bir dolabın içinde olabilir diyor. Ha, gene banyoya mı geri döneceğim acaba? Gelen maillerde Enigma House'da yine bir küfür, burada da bir şeyler falan. Geç. Kapat bakalım. Duşa mı geri gideceğiz o zaman?
There must be a way to use that screwdriver.
Tornavidayı kullanmak zorunda olduğum iyi bir yer olabilir mi? Nasıl yani? Ha, terminali mi kullanacağız? Tamam. Anladım galiba. Dur. Tamam gel. Al kullan bakayım şunu. Heh.
Terminalde tornavida kullanmayın. Kamu spotu. <laughs> Evet, ne oldu? Bayıldık mı? Ha? Allah bullak olduk değil mi? Aynen öyle. Evet, şimdi önümüze hebele höbele bir şeyler atlar gelir. O kafalar 1 milyon tabi. Psikozlar, miskozlar, zartlar, zurtlar. Açıyoruz. Heh, bir de yanıp sönen ışıklar olmaz mı? O en sevdiğimiz. Bakın şimdi. Oh, bir de kırmızı ışık. Aha, ileride birisi var. Yaklaşıyor. Anasını tükürdüğümü falan. <laughs> Ne olacak şimdi? Üzerine koşturdum ama. Dur şimdi. Ha, o da orası burası bu arada. Baygınlık geçirdik ya.
Holy shit.
Orası burası.
That was weird.
Bu garipti.
But at least the door's open.
En azından kapı açıldı diyor ama. Nasıl bir devrik cümle yaptım neyse. Ha, şimdi üzerimize gelecek o. Easy. Burası o. Orada değil miydi ya? Tornavidam gitti bu arada. Yine terminalimiz var. Tabii kilitlidir. Neden olmasın? Değil mi? Yine mi tornavida bulacağız aslında? Bu ne lan? Havada son. Ha, gene pil var. Terminale koyup bir şey yapabiliriz. Kayıt alabiliriz. Var mı sende şarj? Var. Hatta bir tane daha koyayım. Heh. Videonun süresine bakacağım. 14 dakika olmuş. Az bir şey daha oynanabilir. Hop bir saniye. Ufak bir bilgisayar kasması. Hata diyor. Solda asansör var. Ama burayı açtık. Bilgisayar mevcut. İleride bir şey yazıyor mu bilmiyorum. Şu ışığı bir yak bakayım. Fonksiyon mevcut değil. Hayda. Mail var mı? Bir tane var. Çalışan listesi diye Anna'dan Enigma işletim sistemine. Ben çalışanların listesinin güncellenmiş halini sağladım diyor. Onların odaları 11'de Miller, 12'de adam adam. Evet, Adam yani de neyse lafın gelişi komiklik olsun diye adam. 13'te Nikolaj, 14 boş, 15 boş, 16 boş, 17 Friedrich, 18 Leonid, 19 Sinmi, Çinli biriymiş. 20 Henry, 21'de Anna Lee'de, 22 boş, 23 boş, 24 Clarice Lee'de ise 25 boş, 26 Irving'miş. Bir de gelene bakalım. Due to the recent incident environmental levels, you must further up to date. Ha, onların odalarının işte güncellenmiş listesini bana sağla diyor. Kısaca özet. Erişim kodu, erişim verildi.
Neye erişim? Ne yaptım ben erişim aldım? Allah Allah. Ne yaptım da erişim? Direkt erişim aldım. Neyse. Ne diyor? Güç takviye odası. Bu nesi? Bandaj. Bas gitsin. Can olur. Güç takviye odası ve Irving'in odası. Döndürme butonuyla karakteri döndür. Nasıl? Ha, sağ tıkla döndürüyorum. Sağ tıka basılı tutarak döndürüyorum. Keşke tuşu da göstereydin, iyiydi. Dur, Irving'in odasını açma daha. Bir de yönetici yazıyor. Bu nedir? Konsantrasyon iyileştirme hapları. Ha, konsantrasyon veriyormuş. Konsantrasyon ne hocam? Bu alttaki bar oluyor. Ne ki bu konsantrasyon? Ne olduğunu bilmiyorum. Bir de hızlı tedavi var. %55. İç gitsin madem. Ne diyeyim gari? Hızlı tedavi bizim sağlığımız. Tamam, bastım. Alttaki de konsantrasyon diyor da ne olduğunu anlamadım. Ne büyük ihtimalle zırh gibi bir şey. O ne lan? Ayak resmi ne alaka? Hayda. Irving. Sana ne oldu aslan? Ne yapayım? Öl. W mu? O ne lan? Aa, tuş çıktı. Al ağzına, al ağzına, öl. Vay anasını. Irving sen miydin lan? Ağzına çaktım. Bıçaklarım bıç yaparım sana. Ha, gel buraya. Al şu cesedi, ne çıktı? Yöneticiden ölü adamdan bir not. Ne ki bu? Okuyalım mı? Okuyalım. Bilgisayarım şifresini unutup duruyorum ben diyor. Ben bir ipucu yazdım ve unutmadım. Bir daha da unutmadım diyor. İlk iki the first numbers mı? İlk iki sayı benim doğum günüm. İkinci iki neyse okuyamadım. İlk iki dediği hani böyle şifreye aleykümselam Abdullah, hoş geldin. İyi akşamlar, nasılsın? Böyle dört haneli hani dörtlü bloklarda diyor. İlk ikisi benim doğum günüm, öteki ikisi de şey benim oda sayım. Yani ne bileyim ben senin doğum günün ne? Erişim kodu. Ne bileyim ben senin doğum günün ne? Kaçtı senin doğum günün? 1 1 1 1 1 1 falan. Yarın SSD'yi almıştım, bugün eve geldi, kurulmuyor. İyi hadi gözün aydın, sevindim adına. Ya oyun
There may be something in this computer that can help me. Maybe I can find the password to this.
bilgisayarda bana yardım edecek birisi var mı? Belki şifreyi başka bir yerlerden bulabilirim. Nereden bulacağız aslında? Do not forget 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 your past. Geçmişini unutma diyor. Bir de ayak var burada. Ayak ne alakası? Ne bileyim ben.
Doğum günü şifren falan nerede aslan senin? Dur tamam, yanlış bastım. Şifreyi nereden anlayabiliriz ki? Burada da şifre yok. Hayır. Bu da o da değil, o da değil. Bir tane de dolap anahtarı var. Bilmiyorum ama nereye açacak? Burayı açabilir misin? Açtım. Durum acil hata, sistem yeniden başlatması gerekli falan.
It's like there's something missing here.
Burada bir şey kayıpmış. Eksik diyor. Ha, bir de bu eksikti yani. Niye olmasın ki, değil mi? Her şey eksik meksik. Bir de şifre bulmacaları vesaireler. Neyse, ben bu oyunu burada bitireyim arkadaşlar. Klasik bir korku oyunu yapmak istemiş yapımcı firması. Ha, kötü değil, iyi de değil. Yani ortalama bir oyun açık konuşmak gerekirse. Yine çok da kötü demek istemiyorum. Hani gönüllerini almış olalım ama benden Dualis'ten bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.